Yukarıda bir denklem verilmiş olduğuna göre m artı k kaçtır? Öncelikle düzenleyecek olursak dört x kare eksi kx eksi iki. Burada ifadelerimizi dağıtacak olursak mx kare artı iki m x eksi bir üzerinden işlem yapacak olursak eksi x ve eksi iki. Şurayı mx kare x'ler üzerinde işlem yapacak olursak x parantezine alacak olursak eksi buradan eksi iki m gelir. Buradan artı bir gelir. Eksi iki. Şu iki ifadeyi x parantez, eksi x parantezine aldık. Hemen tekrar düzeltecek olursak dört x kare eksi kx eksi iki. Burada x kareli ifadelerin katsayısı, x'li ifadelerin katsayısı ve sabit terimler her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Sabit terimleri zaten kafadan sildik. Birbirlerine eşitler. K, x karenin katsayısı dört eşittir. Burada x karenin katsayısı m. M'i bulduk. Bu tarafta eksi x'in kare katsayısı k ifadesi. Burada ise eksi x'in katsayısı eksi iki m artı bir. M'i biliyorduk dört. Yerine yazacak olursak eksi sekiz artı bir eksi yedi ifadesi gelir. K ifadesini bulduk. Bizden m artı k'yı soruyor. dört eksi yedi eşittir eksi üç. Cevabımız B şıkkı.